Günaydınlar canım arkadaşlarım. Bugün çok yorgunum <laughs> dünden dolayı. Size şöyle önümü göstereyim. Biraz koyu ayran yaptım. Şöyle şeyimi yiyeceğim. Melemenimi yanında bir büyük biber yiyeceğim. Biber de ekmek görevini yapacak ve tok tutacak. Uzun sürede tok tutuyor ve bağırsakları iyi çalıştırıyor. Kilo vermeye de yardımcı yani bağırsaklar çalışınca zaten çok rahat kilo verebilirsiniz. Dediğim gibi benim kilo vermek için önce böyle karbonhidratla da bedenimin arınması gerekiyor. İstikrarlı gitmem gerekiyor. Şu an bu böyle sürecek yani beslenmem. Ondan sonra 3 gün saf protein, arkasında da bir gün normal yemek. Ertesi gün saf protein diye yapmayı düşünüyorum. Yulaf kepeği çok iyi geliyor hanımlar, inceltiyor. Önce belli belirsizliklerim var. Onları aşayım. Ondan sonra zaten azim geldikten sonra, irade geldikten sonra, ben şey ettikten sonra, istedikten sonra, benim o irade geldikten sonra zaten kimse benim önüme geçemez. Kimse beni yolumdan alıkoyamaz. Tabii ki bende de irade düşüklüğü oluyor. Nasıl irade düşüklüğü oluyor? Diyeti bozmuyorum. Abur cubur yemiyorum. O bu iradesi değil. Çok ağır bir şekilde, disiplinli bir şekilde ilerlemem gerekiyor. İşte bunu şu an irade yok. Çünkü ne bileyim ya, vücut vermeyince böyle bir duruyorum. Ama ben kararlıyım. Vereceğim. Şöyle 40 gün boyunca bir saf protein günü yapmayı düşünüyorum. Ama bu benim kendi belirleyeceğim saf protein, Dukan değil. O şekilde ilerleyeceğim. Bakalım bir incelme, bir düşüş olacak mı? Şimdi bana afiyet olsun, yemeğimi yiyeyim. Melemem gördüğünüz gibi bir yumurtadan yapılmış melemen ve biber. Şöyle hanımlar terlikler. Güzelmiş. İyi, rahat. Şöyle indirimler. Bu da iyiymiş. Bir alana bir bedava. Allah iyiymiş. Şu demirdeki indirimler.
Bunun başka şeyi var mı? Numarası var mı?
Şöyle.
Bunu şey yap.
Evet. Böyle bir bunu aynı terlikte bir tane daha böyle. Gel annem. Şu da farklı bir model.
Hadi gel gidelim.